Merhaba arkadaşlar, elimde benim bir tane saç düzleştirici vardı. Çalışır durumdaydı ama buradan ek yapmıştım. O yüzden pek sağlıklı bir şekilde kullanamıyordum. Kaçak yapabilir diye. Kırdım bunu ve içindekileri rezistansını falan çıkartacağım. Bakalım içinde neler var. Dışında porselen varmış. Şöyle bir porselen. Bayağı bir dağıtmışlar. Evet, burada rezistans bu arkadaşlar, şu. İki tane rezistans var. Biri bu, biri bu. Evet. Burada termostatı var, yani ayarı. 200 derece, 100 derece falan filan. Şurayı da koparalım. Evet, ısıtıcı bu. Evet, ısıya karşı dayanıklı bir jelatinle bu iki rezistansı sarmışlar arkadaşlar. Bu iki plaka elektrik sayesinde ısınıyor. Arasında da değişik bir madde var. Bu iki plaka ısınıyor arkadaşlar. O da bu porselenin, şu porselen bunun hemen altında olduğu için porseleni ısıtıyor. Bu iki porselen arasına da biz saçımızı koyup ısıtarak çektiriyoruz bu şekilde.
Isınan saç da yumuşuyor ve şekil alıyor. İkisinin de arkasında bu şekilde rezistansları var. Şu iki metal parçası. Isıyı üreten şu iki metal parçası arkadaşlar. Çok yumuşak, folyodan biraz kalın bir malzeme. Arasında da böyle değişik bir madde var. Taş gibi ama taş da değil. İki parçaymış bu. Kırmaya kalkalım. Bayağı da sağlam bir malzeme, kırılmıyor. Evet, bu tarafı sağlam bir şekilde çıkartmayı başardık. Belki bir yerde kullanırız bunu. Bu da termostatı hemen yanında tekine gelmiş. Bu termostat ne kadar derecede ısındığını gösteriyor. Isındığını da mesela 150 dereceye geldiğinde şöyle şurada yer parçası. Buradan çeviriyorsunuz bunu. 150 dereceye geldiğinde, 160'a geldiğinde mesela şöyle bu frekans yolluyor ve ısındığında devreyi keserek daha fazla ısınmasını engelliyor rezistansın. Böyle bir devresi var burada ayrıca. Şu çalıştığını gösteren ışıktı. Kırmızı yanıyordu. Bu da yeşil yanıyordu. Yeşil yandığı zaman da ısındığını gösteriyordu. Burada bir tane direnç koymuşlar buraya. 220 volt direkt girdiğinde dirençten voltajı düşürüyor biraz. Evet, basit bir şeymiş arkadaşlar. İki tane porseleni, her iki porselene de birer tane rezistans koymuşlar. Şöyle sıkıştırmışlar bunu metalle. Evet, bunun da içinde ne olduğunu görmüş olduk.